Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bebek elbisemizin önce büstiyer kısmını yapacağız. Yine bebe yünü kullanacağım ben. Bu bebe yünü içinde 2,5 mm tığ kullanıyorum. 90 adet zincir çekeceğiz. Yaklaşık 35 santim, yani 90 adet zincirimizi çektik arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda bu zincirlerimizin üzerine sık iğne yapacağız. Zincirimizin sonuna kadar sık iğnemizi yapacağız. Ben bu sık iğneleri tamamlayıp geliyorum. Bir sıra sık iğnemizi tamamladım. Şimdi ters çeviriyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Dip kısmına batıyorum. Zinciri birinci trabzan olarak sayarsak 1, 2, 3 adet trabzan yapıyorum. 2 adet zincir çekiyorum. Bir tane sık iğneye atlayıp ikinci sık iğneye trabzanlarıma devam ediyorum. Yapacağımız büstiyerde bu şekilde birinci iliğimizi açtık arkadaşlar. Bundan sonrasını düz olarak trabzan devam ediyoruz.
Bu şekilde sıramızın sonuna kadar trabzan yapacağız. Ben bu sıramızı tamamlayıp geliyorum. İkinci sıramızda tamamladık. Burada bir tane ilik açtık. Diğerlerini düz trabzan olarak yaptık. Şimdi ters çeviriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip trabzanlarıma devam ediyorum. Bu üçüncü sıramızda da sıramızın sonuna kadar trabzan yapacağız. Buradaki trabzanlarımızın sayısı da 90 adet olacak. Ben sıramızın sonuna kadar yapıp geliyorum. Sıramızın sonuna geldik. Burada bir tane ilik açmıştık. Bu iliğimizin içerisine bir adet trabzan yapıyoruz. Ters çeviriyorum. Yine 3 zincir çekip burada trabzanlarımıza devam ediyoruz. İliğimizi açtıktan sonra 1-2 sıra trabzan yaptık. 2 ilik arasında 3 sıra trabzanımız olacak. Ben bu aradaki 3 sıra trabzanı tamamlayıp bir sonraki iliğin yapılışını size tarif edeyim. Birinci iliğimizden sonra 1, 2, 3 sıra trabzan yaptık. Şimdi bu sıramızda da yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Zinciri de 1 olarak sayıyorum. Bu ikinci trabzan, bu üçüncü trabzanım. Yine 1, 2 adet zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp ikinci trabzana batıyorum ve ikinci iliğimizi de açıyorum. Büstiyerimizdeki iliklerimizi aralarında 1, 2, 3 sıra trabzan olacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu iliklerimizin sayısı 4 adet olana kadar yapacağız. Dördüncü iliğimizi de açtıktan sonra şu başlangıçta yaptığımız gibi bir sıra sık iğne yapacağız. Ondan sonra büstiyerimizi tamamlayacağız.
İpinizi ince ya da kalın kullananlar için büstiyerimizin eni 35 santim, boyu da 11-12 santim kadar olacak. Bu ölçülere uygun şekilde yapabilirsiniz. Ben bu büstiyerimizi tamamlayıp geliyorum. Elbisenin büstiyer kısmını ördük arkadaşlar. Burada 1, 2, 3, en son 4. iliğimizi de açtık. Bu 4. iliğimizi açtıktan sonraki sıramızda bir sıra sık iğne yapıyoruz. Bu ilk açtığımız yere bir adet sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tamamlıyoruz ve ipimizi burada çıkartıyoruz. Örgümüzün düz kısmında bu en son yaptığımız trabzan işimiz düz olacak. Şu başlangıçta da düz zaten. İkiye bu şekilde katlıyorum. Şu orta noktanın bir gerisine ipimi tutturacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir tane trabzanı atlayıp ikinci trabzana sık iğne ile tutturuyorum. Ters çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bu halkanın içerisine iki kere çekerek 2 adet trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu başladığım dip kısma batıyorum. 3 kere çekerek bir adet trabzan yapıyorum. Ters çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Bu ilk halkanın içerisine yine 2 adet trabzan yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir sonraki halkanın içerisine yine 2 adet trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızı 2 kere çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bu zincirin üzerine bir adet trabzan yapıyorum. Ters çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Halkanın içerisine 2 adet trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu şekilde 8 santim öreceğiz. Ben bu 8 santimi tamamlayıp geliyorum. 8 santim olarak ördük arkadaşlar. Buradaki dolgu sayımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Her sıra 1 santim oluyor. İpimi şu baş tarafa tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlayıp bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Yine bir tane atlayıp bir sonrakine batıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir adet trabzan atlayıp bir sonrakine batıyorum. Ters çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çekiyorum. Yine ön tarafta yaptığımız gibi 2 adet trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir sonrakine. Burada 2 zincir çekiyorum. Bir adet trabzan yapıyorum. Ters çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekiyorum. Bu dolguyu atlayıp bir sonraki deliğe 2 adet trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu kenarda artma yapmayacağız. Sadece tek kenarda arttırma yapacağız. Bu kenarları da 3 kere çekiyoruz. 8 adet zincir çektim. Yine 2 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dolguyu atlıyorum bir sonrakine.
1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum bu arttırdığımız kenardan. Diğer kenarda 2 zincir çekiyorum. Bu şekilde tek taraftan artarak yapacağız bu sıramızda. Daha sonra şu ön tarafla birleştireceğiz. Ben bu birleştirme noktasına kadar örüp geliyorum. Bu kenar kısmını da 8 sıra olarak tamamladık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra. Buradaki dolgu sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ipimizi burada çıkartmıyoruz. 12 adet zincir çekeceğiz. Bu 12 adet çektiğimiz zinciri şu ön tarafa bağlayacağız. Elbisemizin ön kısmı, bu da arka kısmı. Arada 12 adet zincir çektik. Burada yaptığımız işlemin aynısını bu diğer tarafta da yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekeceğiz. Bir adet trabzan atlayıp ikincisine batıyorum. Ters çeviriyoruz. Yine bu tarafta arttırma yapmayacağız. Kolun gövde kısmında arttırma yapacağız. 8 adet zincir çekip ilk deliğin içerisine 2 adet trabzan yapıyorum.
Burada 2 adet zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu diğer kenarda 8 zincir çekiyoruz. Dönüşlerde burada 5 zincir çekiyoruz. Bu kenarın bitirme noktasında 2 adet zincir çekiyoruz. Burada arttırma yaptığımız için 4 adet zincir çekiyoruz. Bu tek kenarda arttırma yaparak burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Arada yine 12 adet zincir çekip bu kenarımıza bağlayacağız. Ben bu ön tarafı tamamlayıp geliyorum. Elbisemizin omuz kısmını tamamladık arkadaşlar. Şimdi yaka kısmını yapacağım. 5 adet zincir çektim.
2 adet zincir çektim. Bu bitiş noktasına bir adet trabzan yapıyorum. Bu zincirimizin üzerine ikişer adet zincir çekerek delik yapacağız. Bu şekilde zincirimizin üzerine 1, 2, 3, 4 adet delik yaptım. 2 adet zincir çekiyorum. Burada yine dolgularımızı yapacağız. Bu ön ve arkaya aynı şekilde 4 zincir çekerek ikişerli dolgu yapacağız. Sadece şu zincir çektiğimiz yere 2 zincir çekerek delik yapacağız arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar bu diğer zinciri de aynı şekilde yapacağız. Ben sıramızın sonuna kadar örüp geliyorum. Bu aralara delik yaparak bir sıra daha ördük. Şimdi sık iğne ile yakamızı toparlayacağız. Bu baş tarafa 1, 2 adet sık iğne yapıyorum. Buradaki dolguları atlıyorum. 1, 2, 3 adet sık iğne yapıyorum. Yine dolguyu atlıyorum. Bir sonrakine 1, 2, 3 adet sık iğne yapıyorum.
Buradaki deliklere 1, 2 adet sık iğne yapıyorum. Yine aradaki dolguyu atlıyorum. 1, 2, bir sonrakine yine 1, 2. Bu dolguyu atlıyorum. Bu aralara 1, 2, 3 kere batıyorum. Örnek olan yerlere 3 kere, bu kol kısımlarına 2 kere giriyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ben sıramızın sonuna kadar örüp geliyorum. Sıramızın sonuna geldim. Ters çeviriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bu sıramıza da sık iğne yapacağım. Bu ikinci sıramız. Yakamıza 3 sıra sık iğne yapıp ipimizi kopartacağız. Ben bu yakamızı tamamlayıp geliyorum. 3 sıra sık iğnemizi tamamladık. Şu yan tarafa da ben sık iğne yaptım. Buraya kadar.